Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenim bana hediye atmış, onu açacağım. Ya.
Onu da açacağım.
O da hediye, o da hediye Yasmin.
Onu da açacağım.
Ha.
Zımba telleri var. Dikkat et, masanın üstüne aç. Aa!
Heyecan.
Vahşi hayvan yemek buldu.
Evet, Mina'nın esprisi de çok güzeldi.
Aa, şuralara bir şeyler.
Vahşi, vahşi hayvan yemek yedi.
Yasmin arkasına. Diğer neyse aç. Ve son paket. Yine paket.
Kocaman. Kocaman.
Aslında aynısı bende var. Getireyim mi benimkini?
Kalem kutu görüyorum.
Gördüm. Bayağı sıkı bir paket olmuş galiba.
<laughs> Evet.
Yardım edebilirsin Mina.
Ya.
Açtım açtım.
Makasla da.
Evet arkadaşlar.
Dur şurada bak.
<laughs> Yardım ister misin?
İsterim. Açarım.
Ama farklı bir kalem kutu. Oradan değil, altta. Yine ben bantlamışım. Yasmin. Şurada. Nerede? Ben bantladığımı bile hatırlamıyorum ki. O kadar çok bantlamışım.
Ben buldum. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Durun, yepyeşil bir kalem kutu. İçleri de boş.
Öyle değil.
Ha, boş.
Takma yerleri var.
Ben bundan aynısını
Aa, bir kalem var. İçinde. Diğer tarafında.
biliyorum. Bilmiyorum da şey yani ön tarafın olduğunu biliyorum.
Nereden biliyorsun kalem koyduğunu?
Evet arkadaşlar, burada bir tane renkli bir kalem var. Tabii renkli boyamıyor.
Kurşun kalem.
Aynen, kurşun kalem.
Evet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aa, saçım.
<laughs>